Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, affı ve mağfireti ümmeti Muhammed Aleyhisselam'ın, sizlerin, bizlerin üzerimize olsun sevgili dostlar. Yüce Rabbimiz Hucurat Suresinin 12. ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerinizi araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim Hazretlerinin sahihinde yer alan ve Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şeriflerinde etrafındakilere gıybet nedir bilir misiniz diye sormuştur. Sahabe-i kiram Allah ve Resulü daha iyi bilir demişler. Efendimiz aleyhisselam gıybet din kardeşini hoşlanmadığı bir şey ile anmandır buyurmuş. Söylenen ayıp eğer o kardeşimizde varsa ne dersiniz diye sorulunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer söylediğiniz şey onda varsa gıybet ettiniz. Yoksa o zaman ona iftira ettiniz demektir buyurmuştur. Kıymetli dostlar, bugünkü birlikteliğimizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duası ile bitirmek istiyorum. Allah'ım benim yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.